Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Volkan. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber yepyeni bir Growtopia bölümüyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Bu bölümde ne yapıyoruz? Öyle gezineceğiz. Farmda yapmamız gereken birkaç şey var arkadaşlar. Ondan sonra da birkaç item falan satmaya çalışacağım. Başka worldlere gideceğim. Yeni yaptığım worldleri size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi hemen öncelikle şu Black Rock'ları kırmakla başlayalım hemen.
Here we go.
Geldik arkadaşlar. Şimdi daha demin hızlandırdım biraz videoyu, sizler sıkılmayın diye. Orada Black Rock kırmıştım. Daha aslında Black Rock var ama bunları sonra kıracağım. Yani gem lazım değil aslında şu anda, zaten öylesine iş yapmak için kırdım. Şimdi hemen şurada birkaç diğer hani böyle projemiz adlı bir seri vardı ya beyler. O projemiz adlı bir seri için efsane bir Mannequin yapıyordum ben. Hani Mannequin projesi. Mannequin, Mannequin, Mannequin fark etmez beyler, neyse. Bu Mannequin için iki parttan oluşuyor beyler. Birinci parttan hemen göstereyim, şöyle gidelim. Birinci part için bir dakika, bu değil. Bu değil. Ha, birinci part Magic Bacon. Magic Bacon ya, Bacon, Bacon, Bacon neyse. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi biz bu aşamadayız. Purple Blue Block'tan Red Blue yaptık biliyorsunuz. Purple Block yaptık. Onun 200 tane seed'ini çıkardık. 200 seed yapacağım. Ama zaten ileride seed kaybı oluyor genellikle böyle projelerde. Yaklaşık olarak bana bir 150-200 tane falan Mannequin seed gelecek. Ondan da rahat bir 200-250 VL kazanacağım. Bakalım hayırlısı.
Oradan da arkadaşlar şimdi Purple Block 200 tane seed var. Orange Block da 200 tane seed lazım bana. Ve Rainbow Block yapacağız. Rainbow Block yaptıktan sonra da House Entrance yani kapı. Kapı seed ile Rainbow Block'u birleştirdikten sonra Magic Base'ın yani birinci part oluyor beyler. Bir partlık bir videoyu da ben kısa bir şekilde hızlandırılmış arkaya şarkı koydum sizler için. Efsane bir part şeklinde bu YouTube kanalında görebileceksiniz. Bu arada arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz aşağı kısımdan like atmayı ve en önemlisi de benim kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi gelelim şu world'den bir çıkalım. Bizim farm world'ümüze gidelim. 13 EU. Bir gidelim şu farm world'ümüze. Şimdi dediğim gibi yaptım 200 Purple Block Seed. Bir yandan da şuralar boş item. Bakalım bakalım bakalım. Şurada ha Orange Block Seed'leri de biriktiriyorum. Yaklaşık olarak burada 116 tane seed ekili. Hep işte kırıyorum, ekiyorum, kırıyorum, ekiyorum. Bu şekilde 200 seed yapmaya çalışıyorum. 200 seed yaptıktan sonra Rainbow Block çevireceğim. Rainbow Block çevirdikten sonra da şurada House Entrance yani kapı yapımı için Dungeon Door seed'i lazım 200 tane. Bu da Dungeon Door seed arkadaşlar. 250 tane yaptım. Fazladan yaptım. Çünkü bana biraz lazım olacak. Ben yeni bir farm world düşünüyorum. Bir de sizlerin gelmesi için böyle worldler düşünüyorum böyle. Eğlence olacak, içinde takas yapabileceksiniz. Market olacak. VIP odaları olacak. VG tayfa odaları olacak. Efsane bir şey olacak. Ben de onlar için tabii ki tasarım eşyaları alıyorum. Hatta göstereyim. Televizyon aldım. Dragon Gate aldım. Checkpoint aldım. Şey işte Wither makine aldım. Biraz zengin değilim açıkta arkadaşlar. 5 eğlen falan var açıkçası. Ama elimden geldiği kadarıyla sizlere eğlendirmeye çalışıyorum işte. Kapı falan var işte. Nasıl diyeyim size? Hani güzel şeyler var. Koltuklar var. Güzel head işte yeşillikler falan var. Bir şeyler yapmaya çalışacağım bakalım. Dekorasyon yapmaya çalışacağım. Ondan sonra gelelim şeye. Şimdi şu orange blokları kıralım. Seedleri ama şimdi kırmayalım. Onların kırımını zaten part 1'de videoda kısa bir halde göreceksiniz bir 5-6 saniye. Onları kıralım, blokları aşağı götürelim. Fakat benim envanterimde yer yok. Şuraya droplayalım. Ne droplayalım? Şundan bir tane atalım. 15 olsun. Tam sayı olsun. Şey olsun. Neyi kırabiliriz? Dur hatta ben bir direkt şunları ekeyim. Beyler ya da şunları bir iki dakika kırayım ben ya. Ben şunları kırayım, ondan sonra seedlerini de ekeyim de benim envanterimde 2 adet yer boşalsın arkadaşlar. Ben de rahatlayayım yani. Çünkü envanterim bayağı bir dolu. Şunları hızlıca kıralım arkadaşlar.
When I close my eyes before going into universe, I think about the moment we were It wouldn't end, because I never knew it was.
Bunları da kırdık arkadaşlar. Şimdi bakalım kaç seed oldu. Mouse bazen takılıyor böyle. Heh, güzel. 55 tane seed oldu. Güzel. Ben normalde Black Rock yani bu farmable item. Farmable item ne derseniz arkadaşlar, kırıp ektikçe çoğalan bir seed, hani item. O şekilde de hızlıca hem kırıp ektikçe hem çoğaltıyorsunuz. Çoğaltıp yeniden satabilirsiniz, VL kazanabilirsiniz. Hem de gem geliyor arkadaşlar. Bu arada bu gemleri harcamayacağım beyler. Mesela atıyorum, store'a girelim. Atıyorum işte şu lazım bana, tamam mı? Mesela şu lazım. Bunları alacağım mesela. Bunlar lazım oldukça alacağım. Öyle gemlerim kalacak arkadaşlar. Lazım olan item oldukça alacağım böyle. SB atacağım. BC atacağım. SB BC ne derseniz buradan duyuru yapmak arkadaşlar. Buradan belli bir gem karşılığında işte BC 150 gem 1000 kişiye mesaj atıyor. Üste gözüküyor sadece. SB arkadaşlar oyunda olan bütün insanlara mesaj gidiyor. O da bayağı bir yüksek gem, yaklaşık olarak 15-20k diye tahmin ediyorum. Daha fazla da olabilir, daha az da olabilir. Tam bilmiyorum. Bir yandan da part 1 bitecek arkadaşlar çok yakın zamanda. Çünkü orange bloklarla purple blokları birleştirdikten sonra şu dungeon door'la da şuradaki door seed yapacağım. Door seed'im şu anlık 7 tane var. Bunu 200'e çıkaracağım. O 200 yapmak çok kolay. Door seed çok kolay yükselen bir farmable item. Onları da yaptıktan sonra bitiyor. Fakat part 2 çok zor beyler. Part 2'nin videosunu da atacağım fakat o biraz daha uzun süre olabilir. Proje videoları biraz daha, şimdi size part 1 büyük ihtimalle 5 dakika olacak. 4-5 dakika bir şey olacak video. Ama o 4-5 dakika benim 2-3 günümü yiyor. 4-5 günümü yiyor bazenleri. O yüzden de hani geç gelecek proje videoları. O proje videolarında bayağı bir emek veriyorum gerçekten. Çünkü şöyle düşünün arkadaşlar. Ben videonun dışında mesela yaklaşık olarak bir 10.000 falan blok kırıyorum sırf. Sıkılıyor tabii insan. O yüzden bir gün mesela 5000 kırıyorum, bir gün 5000 kırıyorum. O şekilde yapıyorum. Gerçekten güzel bir emek sarf ediyorum. Siz de bunu özel like atmayı unutmayın arkadaşlar, proje videoları gelmeye başladığında. Şimdi bakalım bizim projemiz Mannequin. Bu arada Mass Rich adlı bir world var. Mass yani 2 SL Rich. Bu world'de proje world'ü, bildiğim proje dünyası. Dur. Linke gittik ya, dur nerede? O Mass Rich'i ben mi göremiyorum abi? Heh, şuradaymış. Tam yazacaktım. Mesela Headgen'in yapımı, tamam mı? Headgen baş yapımı. Display box'un yapımı. Böyle işte mesela bendeki olan koltuğun nasıl yapımı. Burada bir sürü itemin nasıl yapılacağını gösteriyor arkadaşlar. Hemen göstereyim mesela nasıl olduğunu.
Diyor ki bu koltuğun diyor 100 tane seed'ini yapabilmek için diyor lazım olan eşyalar listesi diyor. Hepsini gösteriyor. İşte 500 çimen seed, 400 brick block seed, işte 400 tane toprak seed, 400 tane kapı seed falan lazım diyor. Bunları yaptıktan sonra aşama aşama da hangisiyle hangisini birleştireceğini söylüyor. Diyor ki door'la kapıyla toprak seed'ini iki kere birleştir diyor. Hani 200 seed 200 seed olarak. Ondan sonra diyor Creepy Sign oluyordu. Oradan böyle, oradan böyle, en sonunda bakın birleşiyor, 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 birleşiyor ve George oluyor. Coach oluyor, koltuk oluyor. Dediğim gibi böyle güzel projeler var. Bakın her taraf proje odaları. Yani gerçekten böyle proje yaparak gelişebilirsiniz. Mesela ben Mannequin yapıyorum. Siz bunun 200 seed yerine gidersiniz 500 seed'liğini yaparsınız. Ama yaklaşık olarak bir 2 haftanızı 3 haftanızı yoğun bir şekilde harcarsınız. Fakat o haftanın sonucunda, 2-3 haftanın sonucunda veya bir ayın sonucunda gerçekten yüksek sayılı bir WL sayısına ulaşırsınız ve zengin olursunuz. Ve ya zengin demeyelim de hani istediğinizi alabilmeye başlayacaksınız artık. Böyle nasıl diyeyim, tip yapabilirsiniz kendine eşyalar alarak ve değişik şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar WL kasarak. Ben yaklaşık olarak o kadar 100 seed falan eğer Mannequin'i hepsini de 1 WL'den satarsam ya, yaklaşık olarak bir 200 WL falan olacak. 200 WL olunca yeni worldler yapmayı planlıyorum. World yapıp satmayı planlıyorum. Birkaç da item alacağım tabii ki, Angel gibi falan. Neyse fazla konuşmadan hemen geçelim diğer world'ümüze. Arkadaşlar benim şu anki farm world'üm 13 EU. Niye söylüyorum? Sakın yanlış anlamayın. Egoist diyenleriniz olabilir çünkü. Beni arkadaş eklemek isteyenler varsa gelsinler. Sonradan çünkü biliyorum bunu Steam'de yaşadım. Önceden arkadaşlık isteği yollamıyorlardı. Sonradan yollayınca da kabul edemiyordum çünkü doluydu. Growtopia'da da aynı Steam gibi arkadaşlık listesi, dolma listesi var. Bildiğime göre eskiden oynadığımda öyleydi. Şimdi 13 EU World'üne gelenler, ben genellikle oradayım. Bazen de oraya gidiyorum. Arada bir girin bakın, belki beni göreceksiniz. Arkadaş ekliyorum arkadaşlar. Hani sizlere yeni yapacağım bir world var arkadaşlar. Günay Farm diye. Soyadım Günay. Arkadaşlar şöyle AS yazalım. Geçsin o book. Ondan sonra Günay Farm diye bu world tabii ki baştan aşağı clearlanacak, yani temizlenecek. Full bomboş world olacak. Sonrasında güzel bir farm world yapacağım kendime. Bakalım neler olacak. Bu bölüm biraz daha böyle hani nasıl diyeyim size, birkaç şeyi tanıtmak olsun, onun gibi şeyler olsun. Bir tane de bizim için Volkan Günay adlı world'üm var beyler. Volkan Günay adlı world'ümde de yavaş yavaş temizlemeye başlamışım zaten, bir sıra temizlemişim. Şöyle full clearlanacak. Burası da bunu herhalde bu gece oynarım, bu gece hallederim. Onun bir videosunu çekmem çünkü çok uzun sürüyor. Yaklaşık olarak bir 20 tane 30 tane blok aşağı aşağıya toprak, yani bayağı bir uzun sürecek. Ama bir 15-20 dakikamı alıyor, 30 dakikamı alıyor bir tane world temizlemek.
Ben uğraşacağım sizler için bu Volkan Günay World'ünü hepiniz için yapıyorum. Oraya çünkü mesela Dare videosu olacak. Dare videosu için bu world'e gelip mesaj odası olacak. Mesaj odasına mesaj bırakacaksınız. Ben oradan istediklerinizi yapacağım. Atıyorum shop olacak. Shop'tan size indirim yapacağım. VG tayfadan olanlara ek bir indirim yapacağım mesela beyler. Onun gibi şeyler olacak. Gerçekten efsane olacak. Hepsi zaman alan şeyler ama hani zaman gerektiren şeyler. Bakalım hayırlısı. Şimdi Farm World'ümüze gidelim isterseniz. Farm World'ümüz 13 EU'ydu. Bir farm şöyle bir şeyler yazalım. Geçsin, o bug var çünkü. İşte Farm World'ü için platform hazırladım. Şurada bayağı platform var. Burada da diğer platform var. Böyle değişik bir model tasarımdaki platformumuz var. Biz ne yapalım şimdi? Bakalım bakalım bakalım. Biz şu blue blokları kıralım. Bir de red blokları mı kıralım? Ne yapalım? Başka ne yapabiliriz ki abi? Şunları kıralım. He ben size şu Minequeen projemdeki şeyi anlatayım. Bir dakika, şunları kırayım arkadaşlar. Heh. Dediğim gibi burada Ice Seed var fakat çok az. Gerçekten çok az. 50 dakikası kalmış bu arada. 7 saatte bir oluyor. Çok az. Bunu 200 seed yapmam lazım beyler. Proje için lazım. Bunu nasıl yapacağımı da bilmiyorum açıkçası. Ice çok pahalı bir item ve benim de WL'm kalmadı. Aslında şunlar WL ediyor. En azından mesela şu 3, 6, 7 tanesini satsam belki 30-40 WL gelecek. Belki 50 WL gelecek ama satmaya uğraşamıyorum çünkü bayağı bir şu proje beni çok yoruyor. Bir de zaten ikinci kanalımı açtım şimdi, bu kanal. Gerçekten işim daha yoğunlaşmaya başladı. Her iki kanalda günde bir video. Sizin yorumlarınızı okumak gerçekten çok yorucu ama sizler için değer. Açıkçası benim için öyle yani. İşte bunları satacağım falan filan. VL alacağım. VL'den sonra da şu şeyleri halledelim herhalde. IC de alacağım. ICD yapamayacağım. Çok zor. Gerçekten zor. O zaman yaklaşık bir 2-3 hafta sonra görürsünüz yani. IC yapacağım. Onun seed ile birleştirilecek şeyi yapacağım. Çok uzun. Normalde proje yapımı aslında böyle uzun olması lazım. Hani bunların hepsini kendi el emeğinizle yapmanız lazım zaten. WL harcayarak yaparsanız biraz zararda olursunuz. Çünkü ben şimdi 50 WL kazanacağım atıyorum Minequeen'leri satınca. Ama 30 WL harcamışım zaten. Niye harcadım ki? 20 WL kârda olacağım sadece 50 WL yerine. O yüzden WL vermeden yapmak daha mantıklı. Zaten Ice arama en fazla 5-6 WL götürecek. O yüzden sıkıntı değil yani. Zor olanları zaten kendim yapıyorum. Purple Block falan seed çok efsane değerli çünkü. Purple Block yaklaşık 15 per 20 per WL. Üstüne eklesem yani yaklaşık 20-30 WL gelir şu seedlerden yani. Bayağı bir emek harcadım ya. Bu aralar Growtopia'ya sardım.
Bakalım hayırlısı. Olan biteni bilmiyorum beyler. Bakalım. Arkadaşlar burada videomuzu bitirelim. Şu anda bu bölümde biraz daha yaptıklarımız, yapacaklarımız falan gösterdim. Projemizi ilerlettiğimizi gösterdim. Biraz daha worldleri tanıttım. Benim worldlerim böyle böyle dedim. Bu bölümde bu kadardır arkadaşlar. Bu bölüme like atın beyler. Ardından diğer Volkan Günay adlı kanalıma da Rust videosu gelecek. Efsane bir bölüm. Yaklaşık olarak 40 dakika sürdü. VS attık arkadaşlarımla, şakalaştık, eğlendik, kavga ettik. Çok efsane bir bölüm oldu. O da sabah gelecek. Bu büyük ihtimalle akşama doğru gelir. O videoda sabah gelir büyük ihtimalle. Rust videosu diğer kanalıma. Hep ikisini de like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Ve en önemlisi de benim en çok değer verdiğim şey arkadaşlar. 2 saniyenizi ayırıp Facebook sayfasında paylaşın beyler. Çünkü hani gerçekten nasıl diyeyim size, hani çok istediğim bir şey, hani like de istiyorum. Like 2 saniyenizi ayırıp like de atabilirsiniz. 2 saniyenizi ayırıp paylaşmayı da yapabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi bu bölümün de sonuna geldik. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.